Hepinize yeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Discord sunucumuz açıldı. Gerçi şimdi açılmamıştı. Videosunu da atmayı planlıyordum aslında daha önce günlerde. Yine konuşamıyorum. Planlamıştım ama unuttum ya da aklıma gelmedi video çekeceğim zamanlarda. Evet, yanındaki takımımız düştü bu arada. Discord sunucumuzun linkini aşağıda bırakacağım. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu arada tüm oyundan çıkmamış. Bloğum bitti. Şöyle atladım. Canım da gitti. Biraz da golden apple'ımı yedim. Şöyle biraz vurayım sana. Şunu kırayım. Düştüm mü ben? Düşeceğim galiba. Düşmedim. Tamam, bu arkadaşımızı da böyle eledik. Yan takımımızı da hızlı bir şekilde elemiş olduk da keşke bu fırını alıp eşya almasaydım be. Eşyam kalmadı. Neyse, şuradan 4 demir daha bekleyeyim. Hemen hızlı bir şekilde diğer base'lerimize doğru yol alalım. Bunu da bırakayım şuraya. Yanlış şeyi bıraktım. Evet. Pembe kardeşimiz var şurada. Pembe kardeşimize de hemen şöyle bir yol çekelim hızlıca. Umarım düşmem. Bildiğiniz gibi hızlı yol yaparken genelde düşerim. Ama bugün düşmeyeceğimi hissediyorum. Evet, pembenin base'ine geldik. Şöyle hemen biraz bekleyeceğim. Evet, beni gördü. Görmeseydi direkt aşağı atladığı gibi beni kıracaktım. Belki ölürse falan diye. Öldü, öldü gerçi. Şöyle setimizi çekip hemen gidiyoruz yan takıma da. Sarının yatağı var ve taşla kaplı. Onu elimle kırabilirim aslında. Ama onu aşağı falan atmam lazım ki zamanım olsun. Bir şeyim yok. Aşağı atabilir miyim ben bu adamı? Şöyle bir atladım. Gel kardeşim. Demir kılıcı varmış. Sıkıntı. Tamam. O çok güzel. Bu arada üst kattan matkap sesi geliyorsa kusura bakmayın. Tadilat var herhalde. Hop. Kırdık. Öldüm ben burada. Ölmedim. Güzel. 3 yatak kırma, 3 de öldürmemiz var. O zaman şöyle 2 TNT, taş kılıç, gerisini de blok aldım. Gerçi bir altın elma alabilirdim ya. Ha, neyse şimdi alamam. Yeşil kardeşimiz kırılmamış. Evet arkadaşlar, düştüm. Sonra da işte geldim. Eşyalarımı alacağım şimdi. 1 TNT, 2 Golden Apple, şunlar bunlar. Biraz daha blok alacağım. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Burada belki bloğum, demirim falan vardır. Koymamışım. Çok güzel. Gelsin 1.32 tane daha blok alalım. Çaprazımızdaki base yaşıyorsa ona doğru gidebiliriz. Bunlar kimler mi? Evet, değiller mi? Sanırım AFK bir adam. Ben hızlıca gidelim. O zaman kırmızıyı da kıralım. Düşmeseydim orada çok iyi olacaktı. Yeşil base ne değildi. Yeşili de kıracaktım. Öldürür müydüm bilmiyorum ama bu kırmızıyı öldürebilirim. Hop, seni şöyle bir kıralım. Hop, orada bir tane vursa aşağı düşerdik ama vurmadı.
It was at this moment he knew.
Tamam, bu arkadaşı da aldık.
Buranın fırını şimdi almayacağım. O biraz daha biriksin. Dönersem belki geri alırım. Şöyle yukarı çıkalım. Bloğum da fazla yok. Ama olsun, tahtayla kaplamış. TNT'm var, ateş topum var, her şeyim var. Bana fazla koymaz tahtayla kaplaması. Golden Apple'ı yemeyeceğim. Şöyle TNT'yi bıraktım. Öbür taraftan dolanayım. Açıldı yatağı. Evet, galiba bu arkadaş da tanıdı bizi. Buradan da ona selam olsun videoyu izliyorsa. Saldığı için de teşekkür ediyorum. Evet, yeşil kaldı. Onu kırmış olsaydım şu anda o kalmayacaktı. 59 bloğum var bu arada. Ya, direkt yeşil de buradaymış. Bu blok yeter herhalde ya. 8 blok yettiğine göre bu yeter de artar yani. Umarım ateş topun yoktur. Şimdi alıyor sanırım. Ateş topu attığı anda uçarız. Evet. Şeyler denedi arkadaş. Bloklarını attı. Teşekkür ediyorum bana bloklarını attığı için. Şuradan hemen hızlı bir şekilde gidelim. Arkadaşımızı da eleyelim. Şöyle hemen. Tamam, gittik buraya doğru da. Göktekin kardeşimizin de yatağını kırıp onu elersek müthiş olur. Hemen şuradan Golden Apple'ımı yesem mi? Çatısına atlayayım da arkadaşın. Aynen. Çok canım gitti. Göktekin kardeşim. Seni şöyle bir aşağı atmak istiyorum. Ben niye düşmedin? Düş. Evet. Çok az canım var. Şöyle şunu kırdım. Bir Golden Apple yemek istiyorum. Şöyle bir tık yukarı çıkacağım. Canım biraz daha regenlensin. Yani bir Golden Apple daha yiyeyim. Ondan sonra geri ineceğim. Evet. Yedim Golden Apple'ımı da. Neredesin? Gördüm. Tamam. Göktekin kardeşimizi de aşağı düşmezsek eleyeceğiz. Aşağı düştük. Yani arkadaşlar aşağı düşmemiz bu oyunu kaybedeceğimiz anlamına gelmez. Sadece zaman kaybettirir bize. Şöyle bir ateş topu, biraz da yün aldım. Benim pingim yok. Evet. Bu aralarda internette bir şey var yani. Çok ping sorunum oluyor. Çoğu serverda. Arkadaş oh, bir sonraki base'miş. Blok bana yetmez. Şu kırmızı base'in fırınını alacağım. Oradan da bir şeyler alırım diye düşünüyorum. O sarıya gitmiş. Umarım kaçmaz. Beni kırmaya da gidebilir. Kendi bilir. Oradan da benim base zaten aynı mesafe herhalde. Hop, şuradan alalım. Hiç elmas falan işlerine girmedim, koruma işlerine. Şöyle 32 blok daha alalım. 9 tane de golden apple'ım var aslında. Bir TNT falan alabilirdim de. Ya da su. Almadım. Umarım base'indesindir. Umarım base'indesindir. Hiç sanmıyorum ama umarım base'indesindir diyorum ben yine de. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Adamı sanki görür gibi oldum. Görmemişim. Şöyle hemen hızlı bir şekilde adamın base'ine doğru gidiyorum ve base'inde değil. Şöyle bir Brezilya denemesi olmadı. Bir yiyeyim de çok canım gitti. O bana gidecek. Aşağı atlayasım var ama atlamayacağım. Çünkü aşağı atladığım anda benim kırılır. Öyle bir olay var.
Belki de burada da saklanıyordur. Mid'e gidip Emerald'da da evet, buldum adamı, tamam. Orada gördüm onu. Şöyle hemen ondan önce bir şey, ondan hızlı bir şekilde mid'e gidebilirsem çok güzel olur. Çünkü Emerald'ları alıp başka bir base'e kaçabilir. O mid'e mi gitmiş, başka bir yere mi? O 15 diamond'ım var. Çok güzel. Beni fark etmediyse çok mutlu olurum şu anda. Sonra blokları 2'ye alacağım. PvP'deyken işe yarar. Evet, Emerald'ları topluyor. Toplasın bakalım. Evet, beni fark etmedi galiba. Şöyle bir tane vurayım. Şimdi fark etti. Ve bu arkadaşımızı da bilerek vurmadım. Şöyle alalım. Evet, bu arkadaşımızı da bu şekilde almış olduk. O zaman çok kısa oldu. Bir part daha ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci partla yeniden karşınızdayım. Direkt ben kağıda bastım, girdim. Şuradan karşımda da mor bir arkadaşımız varmış. Umarım taşla ya da tahtayla kaplamamışsındır. Seni hızlı bir şekilde kırıp bitirmek istiyorum çünkü. Böyle arkadaş da yol yapmaya başlamadan, ben fazla da yükselmeden, yani fall damage almadan bu oyunu bitirmek istiyorum. Gördüm, TNT almış. Elinde TNT'yi gördüm. Şöyle bir Golden Apple yiyip de almak istiyorum. Direkt PvP başlayacak çünkü. Şöyle şu arkadaşımıza bir dokundurtmazsak çok güzel olur. Fazla damage yemezsek. Tamam, bu arkadaşımızı aldık. Şöyle bir Golden Apple'ımı da alayım. Kırdıktan sonra yiyeceğim o Golden Apple'ı. Gerçi çıktı oyundan. Neyse, Golden Apple da bize kalmış oldu. Şuradan da gelsin. Çok güzel. Şöyle. Onun Ender Chest'inin oraya düşmesi gerekiyordu. Ben yanlış hatırlamıyorsam ama düşmedi. Sağlık olsun. Şöyle hemen yandaki turkuaz mı? Evet, turkuaza doğru gidelim. Hop, düşmedim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar, şu arkadaşı da kırmışken söyleyeyim. Son attığım videolarda izlenme sayılarımız biraz düştü gibi. Like ve yorum çok iyi ama izlenme sayılarımız düştü. Neden bilmiyorum ama olsun. Arada olur bu YouTube'da. Bildirim atma problemi falan da oluyor tabi. Bu sadece bize özel değil. Bir sürü çoğu kanal içinde geçerli. Bu arada düşmekten kurtuldum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Şurada bir arkadaş var. Evet. Arkadaşlar, Pembe ve İlas, yani Mr. Petiku ile İlas. Bu arkadaşlarımızı video kaydına alıp SonOyuncu'ya reportlayabilirsiniz sitesinden. Ben de şimdi reportlayacağım. Yeşil arkadaşımızla beraber bu adamları alabiliriz diyecektim. Adam düştü. Hop, seni şöyle bir atalım. Sen bir git kardeşim. Şimdi sıra sende. Seni de aldık mı? Tamamdır. Takım olmak istiyorsanız takımlıya girebilirsiniz. Adamlar takımlıyı yapmışlar sizin için. Siz hala soloda takım olmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın bunu. Evet, ikili takımımızı da bu şekilde öldürmüş olduk. Buradan yeşilli arkadaşa doğru gideceğim. Kalbim yüksek. Şöyle bir biraz arkadaşı zorlamak istiyorum. Direkt aşağı düşmek istemiyorum. Demir kılıcı var.
Tamamdır. Bu arkadaşımızı aldık. Şöyle iyi bir malzeme çıktı. Ateş topu, biraz da blok aldım. Tahtayla mı kaplamış? Yok, kaplamamış bile. Çok güzel. Bu arkadaşı da eleyip direkt kırmızıya doğru rushlayacağım. Gel bakalım. Seni şöyle bir düşürelim. Düşmedin. Evet, düşmedi. Yükseleceğim. Onun bloğu yok şu anda. Yedim. Atladım. Fazla canım gitti. Şunu bir aşağı atarsam atamadım. Olsun. Bir gap daha yedim. Şunu da ikiye alayım. Doğu kardeşim. Doğdu. Şöyle blok koyalım. Hatta gelmeyecekse hemen bir gap daha yiyeyim. Tamam. Şu arkadaşımızı da şöyle vuramadım. Şöyle bir blok koyayım. Bir tane daha. Tak dedik ve bu arkadaşımızı aldık. Kırmızı şu tarafta hiçbir yere yolu yapmamış. Enteresan, AFK olabilir. AFK olup da bu zamana kadar dayanabildiyse de yani şans. Başka bir şey <laughs> demiyorum. Şanslı yani arkadaş. Hemen şöyle onun yan takımı olan maviye doğru hızlıca rush atalım. O adamı da kırıp eleyelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Bir bug gibi bir şey oldu sanırım. Direkt ölecekmiş gibi hissettim. Evet, sanırım AFK bir rakibimiz. Şöyle bir Golden Apple, gerisini de blok aldım. Bunları da atayım. Zaten AFK rakibimize karşı da halledebiliriz oyunumuzu. Şöyle direkt dümdüz yol yapacağım. Yüksekten hiç uğraşmaya gerek yok. Umarım düşmem. Hatta hızlı yolda yapmayabilirim ama yapacağım. Düşersem çok zaman kaybı olur çünkü. Benim base şurası gerçi, tam çaprazım. Ben yemeyeceğim bunu. Nerede bu arkadaş? Evet, burada. AFK olup da kazanan şanslı insan. Şöyle şunu aşağı atalım. Tamam, bu arkadaşımızı aşağı attık, kırdık ve oyunumuzu da kazandık. Piyango bileti de kazandım. Gördüğünüz gibi numarası da bu. Kullanmak isteyen kullansın. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. İki tane part girdik. İkisini de kazandık. Dediğim gibi, videonun başında bahsettiğim gibi Discord sunucumuza katılmadıysanız ki katılmamışsınızdır. Çünkü bir kez duyurusunu yapıyorum. Linki açıklamada mevcut. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Video dediğim gibi izleyicilerimiz biraz düştü. Pardon. Dediğim gibi izlemelerimiz biraz dediğim gibi izlenmelerimiz biraz düştü. Videolara like atmayı, yorum yapmayı ve kanala değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız da atacağım videolardan veya olur da yayın yaparsam o yayınların bildirimi size gelir. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.